Dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Waves Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz. Öncesinde bir hatırlatma yapalım dostlar. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Waves'te güncel fiyat 4 dolar 72 sent seviyesinde dostlar ve 4 dolar 92 sentte bizim bir direncimiz vardı. Son 3 gündür bu direnç bölgesi üzerine iğne gelmesine rağmen kapanışlar direnç bölgesi seviyesinde gerçekleşiyordu ve bugün itibariyle de satışı yedik arkadaşlar. 4 dolar 67 sent seviyesinde olan desteğe iğnemizi attık. Şu an için bir tepki söz konusu ancak bu demek değil ki bu destek bölgesi Waves'i tuttu. Altına bir kırılım gelmesi durumunda 4 dolar 34 sent seviyesi takip edilecek destek. Kırması durumunda 4 dolar 13 sent seviyesine kadar bir geri çekilme görme ihtimalimiz var arkadaşlar Waves Coin'de. Tepki alınır ise eğer 4.67'den tekrar 4.92'yi takip edeceğiz. Kırması durumunda arkadaşlar diğer direnç bölgelerimiz sağ tarafta gördüğünüz gibi en önemli direncimiz de 6 dolar 30 sent seviyesi. Bunu da belirtmiş olalım. Yani ana yükseliş için 6.30'u kırmamız gerekiyor Waves Coin'de dostlar. Kısa vadede analizimiz bu şekilde. Onun dışında Waves için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.